Efendim Esma?
Sıla, ben bizimkilerle dönmedim köye.
Ne? Dönmedin mi? Neredesin şimdi?
Garın yakınlarında bir tane kafe var. Orada oturuyorum. Sizin evi de bilmiyorum. Bir başıma gelemem oraya. Tarık enişteme söyle de gelin alın beni buradan.
Esma, ben sana sonra gel dememiş miydim?
Hadi çabuk olun, bekliyorum, oturuyorum.
Tamam, geliyorum. Of Esma, of.
Günaydın Meltem Hanım.
Günaydın. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Günaydın.
Günaydın. Ben de sana bunları getirecektim.
Nedir bu?
Ocak ayı satın alma raporları.
Boş ver şimdi bunları. Sonra okurum. Ben sana aslında başka bir şey.
Siz bunları görmek istememiş miydiniz Tarık Bey? Artık sen ne dersen onu yapıyorum.
Ben şu anda sadece beni affettiğini söylemeni istiyorum.
Özel meselelerin konuşmanın yeri burası değil. Şirketteyiz. Hem birazdan Cengiz amca gelir. Bizi tartışırken görmesin.
Haklısın. Alo. Tarık Sayar ben. Bir rezervasyon yaptırmak istiyordum.